Şimdi net bir şey var arkadaşlar. Net bir şey. Bir genç kız on sekiz yaşında saat yirmi bir otuz altı kaçıyor. Sokak ortasında koşuyor. Bir şu görüntüyü verseniz arkadaşlar. O görüntü ekranda kalmaya devam etsin arkadaşlar. Bu normal bir yürüme değil, koşma değil.
Kaçış.
Gecenin bu saatinde bir insan neden koşar? Sorumuz bu ama siz arkadan gelen bir de araba görüyorum diyorsunuz.
Bakın e, bizde her zaman şöyle bir şüphe oluşur İlkay Hanım. Birisi koşuyorsa biz onu merakla izleriz. Polis gözüyle baktığımız zaman. Burada gördüğüm benim işte kızın bir şeyden çok net kaçtığı çok net. Yani bunu herkes aynı fikirdedir benimle. Ancak arkadan gelen bir araç farı var. Bakın yansıma yapıyor orada. Nedense bu görüntünün devamında aracı görmedik ama muhtemelen e, soruşturmayı yapan ekibin elinde vardır o. O araçtan kaçıyordu.
Ama bu cami kamerası ya o tarihte, o saatte arkadan geçen aracın ka- plakası görünecek kadar da net bir kamera o.
Orhan Bey.
Tabii tabii fena değil yani görüntüsü. E, arkadan bir araç vardır. O aracın araştırılması gerekiyor. Bu çocuk muhtemelen araçtan kaçıyor. Yani bir ilerleyen yerde göreceğiz. Bir harita üzerinde de baktığımız zaman yani bu araç alıp bence onu oraya götürüyor.
Evet.
Bence. Çünkü mesafe çok uzun İlkay Hanım. Öyle böyle değil yani.
Çok uzun mesafesi.
Alıp Girne tarafından gidiyorlar. Örnekköy girişinden. O Sinem'in bulunduğu yere bırakıyorlar. Bir şekilde.
Evet.
Sonrası Burak Kaya gidiyor.
Bence de, bence de öyle.
Şimdi çocuğun bu koştuğu, kaçtığı yerle bulunduğu yer arasında haritadan açtık.
Burak Kaya.
Arkadaşlarım da hazırlarlar size. Bir saat mesafe var yürüyerek.
Bir saatin de üzerinde. Bir saatin de üzerinde.
Mümkün değil yürüyerek.
Evet.
Bu koşarak gidilmesi.
Bakın bakın orada görünüyor.
Hah geldi de. Orhan Bey sizi yine haritaya alayım mı ben?
Bakın. Şimdi ben e,
Ah, şunu da vereyim size.
yanılmıyorsam yedi bin üç yüz yetmiş dört sokak diye biliyorum, hatırlıyorum. Şurası. Bakın. yedi bin üç yüz yetmiş dört sokak.
Koştuğu yer mi orası? Koştuğu görüntüyü de yanına verebiliriz arkadaşlar.
Burası, evet evet bu koştuğu yerdeki görüntüsü.
Tam koştuğu yer burası.
Tam burası. Bakın bu kadar alanı geçecek. Ben şöyle açayım da kamera görsün. İzmir Atatürk Ormanı'nın içinden geçecek. Bakın ne diyor? Yürüyüş mesafesinde bir saat yedi dakika diyor.
Sadece o ormanı geçmek mi?
Tabii tabii ya yok yok toplam bu tünellerin olduğu yer e, ne tüneliydi arkadaşlar?
O süre. Tamamı.
Bir söyleyebilir misiniz?
Çevre yolu,
Ne?
İzmir çevre yolu diyor.
otoban. Çevre yolu, otoban.
Çevre yolunda bir Bayraklı Tünelleri.
Bayraklı Tüneli, Bayraklı Tüneli.
Bayraklı Tüneli denilen yer de burası. Zaten e, polisin bulduğu nokta da burası. Yani siz inanabiliyor musunuz? O saat belki üç beş dakika yanım ya da bir yarım saat geride olabilir. otuz altı diyoruz ama e, çünkü ihbar edil, edilen bir saat de var.
Ay Sinem Bayraklı Tüneli'nin orada bulunmuyor.
Yani yirmi bir otuz falan da. Oralar artık çok detaylı konuşuruz. Çok uzun bir konu çünkü.
Konuşacağız, hepsini konuşacağız.
Ama siz inanabiliyor musunuz? Yani orada kamerada takılıyor koşan bir insanın buraya gelip de Dar bir zaman var. yirmi yirmi beş dakikalık bir mesafe gibi düşünün yani.
Ee, Orhan Bey, istikamet yanlış yalnız. Bayraklı e, orada bulunmuyor.
Sinem orada bulunmuyor.
Ama Bayraklı tünellerinden bahsediliyor.
Bayraklı Tüneli'nde değil.
Değil.
Ne?
Örnekköy.
Örnekköy çıkışlara gelmeden önceki
Hayır,
Gelmeden orada.
tabela.
ben tutanağa göre konuşuyorum.
Ama aynı yani dediğiniz kadar yine mesafe var.
Tutanakta
Mesafe var.
ben tutanakta ne
Evet.
Bu sefer bu taraftan mesafe var.
yazıyorsa onu konuşuyorum.
Şimdi bunu ne yaparız biliyor musunuz? Arka planda Orhan Bey çok teşekkür ederim ama birlikte oturup harita üzerinde bir buna çalışalım.
Evet.
Evet.
Ee, tutanakla sizin bilgilerinizi tam olarak örtüştürüp emin olarak yarın haritayı tekrar verelim.
Meç edelim, evet.
Evet.
Neticede ortaya çıkan şu, bu çocuk bulunduğu yerle şu koştuğu yer arasında en azından bir saat mesafe var, trafik ters, otoban falan.
Tabii tabii kesinlikle aynen.
Evet, evet.
Evet.
Hani yürüyerek gitmek imkansız.
İmkansız.
Bulunduğu anda arkadaşlar bir memur arkadaşımız buluyor. Refleksle ve delil olduğu için hemen telefonuyla kaydetmeye başlıyor. Polis gelene kadar. Telefonuyla kaydettiği görüntülerde
Ben gideyim. Yok, gör.
ee, öyle şeyler var ki birazdan hazırlanınca sadece yayınlayabileceğimiz kısmını yayınlayacağız ama yardım istiyor. Babasına sesleniyor. Siz gördünüz mü o görüntüleri?
Hayır. Görmedim. İzlemedim.
Geleceğiz birazdan. Hepsini göstereceğim arkadaşlar o görüntüleri. Ortada hiç genel resmi bilmesek bile çok tuhaf bir durum. Kaçan bir çocuk, babasından yardım isteyen yaralı bir genç kız var. O sırada da ifadeleri var. Onlara da geleceğiz. Ama önce o gece ne oldu peki? Bu çocuk neden kaçıyordu? Bunun detaylarını sonra öğrendiniz. Değil mi?
Evet. Evet.
Öğrendik, evet.
Evet.
Ne öğrendiniz? Ne olmuş o gece?
Yani sonrası e,
Şimdi motorcu gidiyor, Helin'deydi en son, tamam mı? Helin'den çıkıp gidiyor mu? Ne yapıyor?
evet evet ondan sonrası gidiyor.
Nereye gidiyorum diyor.
E, gidiyor yani motor sürücü mü soruyorsunuz?
Sinem'i soruyorum şimdi.
Ha, Sinem, Sinem e,
Sinem elinden.
Motorcu bıraktı gitti zaten Helin'e.
<clears throat> evet o gitti. E, Sinem dördü, saat dördü iki geçe evden çıkıyor.
Elin nerede?
Helin'in evinden çıkıyor. E, o esnada da Cem geliyor. E, söylemiyorum evet.
Soy isim söylemeyin sadece.
Cem geliyor. E, arabasının markasını bilmiyorum.
Şey böyle Doblo
Modelini bilmiyorum.
Bu Cem tanıdığı biri mi Sinem'in?
tanıdığı bir, tanıdığımız bir mahalle. Herkesin tanıdığı.
Siz de tanıyorsunuz.
Tabii tabii.
Evet evet.
Mahallenizin bir genci.
Evet.
Kaç yaşında bu da?
yirmi yedi yaşında.
O zaman.
yirmi yedi yaşında. Sinem on sekiz yaşında.
O zaman yirmi yedi idi.
Sinem ona abi diyordu, Cem abi.
Tamam. Ne yapıyor bunlar? Niye görüşüyorlar? Biliyor musunuz?
Biliyorum, ben biliyorum evet yani bizimkiler de biliyor da. Ee, şimdi Sinem birkaç isim vermiş ya, biz sosyal medyadan devamlı onları araştırıyoruz. Hani bunlar kim, nereden çıkabilir, hani biz takip ediyoruz mu acaba? Çünkü aynı mühitte oturuyoruz.
Ee, derken annemden telefonu istedim, annemin telefonu. Sinem bir ara o telefonu kullanmıştı, annemin telefonunu. Oradan Sinem'in ben şifresini kırdım.
Instagram şifresi.
Instagram şifresini kırdım. Ee, bir girdim mesajlara. Ee, Cem'le yazışmaları var. Ee, Sinem'in bulunmadan bir gün öncesi yazışmışlar. İşte e, denk gelmiş bunlar galiba Onur Mahallesi tarafından.
Kaybolduğu gün yazışıyorlar yani yirmi altısında.
Hayır, bir gün öncesi.
Bir gün, bir gün
Onun bir gün
yirmi beş,
öncesi.
öncesi yirmi beşinde.
yirmi beş Temmuz'da yazışıyor bunlar akşam.
Ne yazışıyorlar?
Ne yazışıyorlar? Ee, denk gelmişler. yirmi beş Temmuz gündüzü denk gelmişler. Ee, Sinem e, demiş ki ben seni gördüm Cem demiş. O da ben de seni gördüm demiş. Ee, Sinem, mot Sinem mi motordaymış? Şimdi tam hatırlamıyorum ben, uzun zamandır okumuyorum çünkü mesajları.
O yazışmaları bir yani arkadaşları bir bir bakarız onlara.
Gönderdim, evet verdim. Evet.
Evet.
Ondan sonra işte o da söylüyor, istersen diyor seni arabayla gezdiririm. Sinem de araba tutkunu, seviyor arabaları, çok seviyor. Ee, o da tamam demiş, olur demiş ama benim seninle gelmem yanlış. Benim demiş sevgilim var çünkü.
Sinem diyor.
Sinem diyor. Yani yanlış anlama gibisine söylüyor Cem'e. O da yok yok yani bayağı bir yazışıyorlar. Ondan sonra e, randevulaşıyorlar ertesi günü için.
Olayın olduğu gündeyiz şimdi. O gün buluşuyorlar.
Evet, o gün Helin'den sonra dört, dört, dördü iki
Helin'den sonra da Cem'le buluşuyor.
Dördü beş geçe.
geçe, iki geçe Sinem arabaya biniyor.
Cem'in arabasına biniyor.
Cem'in arabasına biniyor, sonrası yok.
Sonrası yok.
Sonrası.
Şu görüntü var sonra işte. yirmi bir otuz altı.
Evet.
Kaçta biniyordu arabasına?
Dördü iki geçe.
on altı sıfır ikide biniyor.
on altısı.
Evet, on altı sıfır iki.
Bu görüntülerde yirmi bir otuz altıda çekiliyor. Ama sonra öğreniyorsunuz ki nereden öğrenildi, ne oldu, detaylar ne, ee, iddiaların odağındaki kişilerin ifadeleri ne olacak, onlar ne anlatacaklar.
Evet.
Herkes aynı mesafedeyiz. Onun tekrar altını çiziyorum. Ama sonradan öğreniyorsunuz ki Cem'in evine gidilmiş.
Tabii.
Nereden öğreniyorsunuz?
Cem'in kendi ağzından, ifadesinden direkt.
Kendi ifadeleri bunlar arkadaşlar.
Kendi ifadeleri, aynen mahkemede kendi ifadeleri ama saatler birbirine tabii ki uyuşmuyor.
Nasıl anlatıyor?
Sinem'i saat ikide aldığını söylüyor. Helinlerin oradan. Ee, evet normalde on altı sıfır ikide alıyor ama ikide aldığını söylüyor.
Dörtte alıyor işte.
Evden bıraktığı saat de e, on dokuzda, on dokuz otuzda.
Yedide benim kapıma bırakmış sözü. Benim kapıma bıraksan Sinem eve gelir zaten direkt.
Kamera yok mu peki?
Hayır hayır biz hayır hayır e, normal arkadaş gibi e, kapı kendi kapılarında öpüştük.
Sizin kapıyı gösteren.
Normal güle güle Sinem demiş. Gülerek Sinem o evden çıkmış.
Cem diyor ki ben aldım Sinem'i, bizim eve gittik ama ben saat on dokuzda gittim, annesinin babasının oturduğu evin kapısına bıraktım diyor.
Öyle dedi. Mahkemede öyle söyledi, evet.
Ama siz öyle olmadığını söylüyorsunuz.
Evet.
Sonra ifadeler de değişiyor.
Değil. Değişiyor.
Tabii.
Değişiyor.
Değişiyor.
İfadeler hep değişiyor.
Peki ne oldu o evde, ne öğrendiniz? Bütün taraflarla konuşacağız bu arada.
Şimdi e, ne oldu?
Bildiğiniz kadarıyla soruyorum. Neler çıktı ortaya?
E, yani Sinem'i alıyor götürüyor. İlk önce Sinem'i kendi söylüyor bunu zaten.
Evde kaç kişiler?
Üç
Dört kişiler.
Üç kişiler anne.
Üç kuzen. Zaten aile apartmanı.
Burak sonradan çıkıyor.
Dört katlı. En son katta da babaannesi oturuyor. Üç kat.
Bu bir aile apartmanı.
Aile apartmanı, evet.
Cem de ailesiyle mi yaşıyor? Annesinin
Evet,
Cem
babasının evi orası.
evet, evet.
ailesiyle, evet, kız kardeşi, ailesi.
Kaçıncı katta?
Bilmiyorum kaçıncı katta olduğunu.
Cem ikinci katta oturuyor galiba. İkinci katta.
İkinci kat.
Ve Cem'in o evine gidiyor. İkinci kattaki evine.
Evet.
Evde anne baba yok Cem'in.
Yok. Yok.
Tesadüfen ama o gün aile komple yok.
Evde yok.
Kimse yok.
Kimse yok binada.
Apartman boş o gün.
Tabii tabii binada kimse yok.
Evet, beş katlı apartman boş.
Evde bir de iki kişi daha var. Onlar kim? Cem'den hariç.
Kuzenleri Alican ve e, Diyar.
Alican.
Bir erkek daha Diyar.
İki erkek daha. Alican ve Diyar.
Diğer.
Diyar. Yaşları kaç bunların?
Diyar.
Onlar aynı
Yani hemen hemen aynı yaş.
Aynı yaşlar.
yaşlar.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı o civardalar.
Aynı yaştalar. Tamam. Üç erkekler Sinem, Cem, Sinem alıyor eve gidiyorlar. Ne sebeple, ne anlatıyorlar?
Şöyle e, tek Cem götürüyor önce bunu Sinem'e.
Üç erkek almıyor.
Ama öncesi tabii ki Seyirtepe'ye götürüyor Sinem'i.
İkisi baş başalar mı önce evde?
Seyirtepe'ye. Önce Sinem'i Seyirtepe'ye götürüyor. Bizim orada olan e, yeşillik bir alan değil mi Seyirtepe? Oraya götürüyor. Orada biraz oturduklarını söylüyor.
Arabayla aldık, Seyirtepe'ye gittik, burada oturduk, sonra eve gittik.
Evet, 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 evet. Sonra eve gittiğini söyledi.
İkisi yalnızlar mı evde önce?
Önce yalnızlar aynen. Artık orada Sinem'e yasaklı madde verdi büyük bir ihtimal.
İstismar diyelim biz ona.
Bilinçaltı yani e, pardon.
İstismar diyelim. O kelimeyi yayında şimdi söyleyemiyoruz, onun için
Evet Sinem.
Tamam istis, evet istismar e, birlikte evet.
söylüyorum. Birlikteliğe zorluyor.
E, neden?
Ama bir şey diyeceğim.
Çünkü yasaklı madde var kızın vücudunda. İstemsizce Sinem'le birlikte oluyor ama Sinem'in isteyerek birlikte olduğunu söylüyor. Olamaz.
Ama raporlarda birlikte olunmamış ifadesi var.
Ama kendisi olduğunu
Evet, adli.
Kendisi ifadede onu
söylüyor.
İşte burada da bir
söylüyor mahkemede.
Bir saniye durun, çelişki bir.
çelişki var. Burada da bir çelişkisi var.
Mahkemede kendisi söylüyor ifadesinde.
Cem diyor ki ben Sinem'i aldım, evde
Birlik.
Evet.
yalnızlık, birlikte olduk rızasıyla. Ama raporlar burada. Siz ikiniz de baktınız.
Rızasıyla diyor.
Dün gece evet.
Evet baktık
Evet.
Ders gibi çalıştık.
yani ad, tabii
Evet.
Raporlar diyor ki bir cinsel münasebet olmamış.
olmadı.
Evet.
Bulgularına rastlanmamış diyor.
Bulgularına rastlan... Ama rastlan bir saniye.
Bulgulara rastlanmamış.
Rastlanmaması mümkün mü? Olduysa.
Böyle bir durumda zaten bir gün sonrasında oluyor ya, bu hemen tespit edilir yani.
Hemen tespit.
Hocam şeye rastlanmadı diyor.
E, evet, aynen.
Yani zorlamaya rastlanmadı diyor.
Zorlamaya, evet.
Değil, e, şey,
Ama e, olması gereken örnekler de bulunamıyor. Öyle söyleyeyim Türkçesi.
evet, evet, aynen.
Bir birlikteliğe dair raporda bir şey çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Peki Cem'in ifadesine geri dön. Bütün bu çelişkileri tek tek masaya yatıracağız. Tekrar ediyorum. Taraflara da her an kapım açık.
Ee, burada bildiğiniz kadarıyla söylüyorsunuz ama gerçekler açığa çıksın diye buradayız.
Evet. Evet.
Kendini savunmak isteyen, o iş öyle değil böyle demek isteyen herkese aynı mesafede olduğumu tekrar ediyorum. Sonra Cem böyle diyor, birlikte olduk diyor, raporlar birliktelik yok diyor. Tekrar onun altını çizerek devam ediyorum.
Evet, yani biz bu konuya nereden varıyoruz? Ee, bunların mahallesindeki insanlar, o evden çıkan sesler, bağırışlar, e, Sinem'in sesleri tabii bu arada.
Çığlık mı atıyor, Sinem'in sesini mi duyuyorlar?
Evet, evet, sizin evinizde savaş mı var? Sizin evinizde ne oluyor diyerek annesini babasını arıyorlar, söylüyorlar.
Cem'in annesini babasını arıyorlarmış.
Yani biz gelin evinize gelin, sizin evinizde bir şeyler oluyor.
Bu arada diğer iki erkek kuzen ne zaman geliyorlar eve?
Onlar da bağırış çağrışlara çıkıyorlarmış. Sonra onlar da birlikte olmak istiyorlarmış. Üçü. Üçü birden e, Sinem'i darp ediyorlarmış. Üçü birlikte olmak istiyormuş.
Her şey var.
Can havliyle terasa kaçıyor.
İşkence, işkence yaparak torunumu öldürdü.
Camı kırıyor. Normal bir insanı kırmayacağı.
Babaannesinin oturduğu eve, orada teras katı var.
Gelip bunları hepsini temizlemişler.
Ve anne baba kızı da bu işin içindeler. Onlar da delilleri yok etmek için o evi temizlettiriyor kızına anne baba.
Ve normal bir insanın kıramayacağı camı Sinem o korku ve can havliyle o teras katının camını kırıyor.
Can havliyle.
Orada
O yüzden zaten.
Şimdi hepsine tek tek geleceğiz. Cem'le Sinem evdeler. Evden bağırış çağrışlar duyuluyor.
aynen.
Bunu söyleyen kimler? Komşular mı?
Komşular.
Mahalledeki evet komşuları.